Merhaba arkadaşlar. Bugün V S ile birlikte Hexxit oynuyoruz. Şimdi buraya toprakları döşeyelim. Gemi bulduk daha demin. Süper düz modda. Gemi bulduk.
Ve gemiye çıkacağız arkadaşlar.
Merdivenle çıkalım, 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 çıkacağım.
Bugün... Aa, içeride birisi var.
Tabii olacak. Ana. Bu ne lan?
Dur sakın vurma.
Adam.
Saldırıyor bak. Aa bak, barıştı, barışçılda olduğumuz için vuramıyor. Bunu boş ver. Gemide bir insan ilk defa.
O insanı öldürüyor çünkü benim başımı döndürdü. Çok biz.
Tamam, o insanı boş ver. Geminin altı çok güzel. Altın zırhlı bir adam var.
Ben çıktım ama.
Hatta burada üç kişi var. Kaç kaç.
Reis.
Burada bir tane daha altın zırhlı var. Hasan arkandayım. Oha, kaç kişi var bu gemide?
Vur şunları ya.
Al sesi duyuyor musun?
Ben vuruyorum da o yüzden. O başımı döndürdüler bunlar benim.
Dur. Barışçıl'dan çıkıyorum Hasan.
Niye çıkıyorsun?
Bize saldırsınlar, gör bakayım ne kadar güçlüler.
Bana ne, ben öldürüyorum. Niye çıkıyorsun oğlum? Bana da vurdular. Öldüm öldüm.
Tamam Barış. Öldün mü?
Evet oğlum, iki vuruşta öldüler, öldürdüler.
Evet, tam Barışçıl'dan geri almıştım. Allah, başım dönmüyor.
Var ya.
Tamam, bir şey olmaz ya o kadar da. Gel, eşyalarım bende sonuçta. Başım dönmeye başladı yine. Sen geminin yanına gel, eşyalarım bende.
Oha, çantam yokken çanta tuşuna tıklayabiliyorum.
O tamam, baş dönmesi gitti. Ev nerede? Ha tamam. Piramidin arkasına gel, zaten göreceksin. Ya da piramit. Evde misin sen?
Hani bu bir kırışta bütün ağaç yıkılmadı.
Ben bilmiyorum. Tamam gel. Evin oraya gel. Ben sana eşyalarını vereceğim. Evde ben şimdi seni bulamayacağım. Evde sandığa koyuyorum ben.
Tamam koy ya.
Alırsın eşyalarını.
Allah Allah. Boş ver ya.
Hadi bak gel eve. Minecraft kastı bende.
Nerede oğlum?
Çok fena kastı. Evet tamam. Vurma lan.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha fazlasını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar diyorum. Görüşmek üzere.